Hakan. Aha, başladık mı bile? Dur şunu çıkartayım. Trene bakıyordum. <laughs> Ya ne biçim insanlarsınız ya. Gerçekten inanamıyorum. Hepinize merhaba öncelikle. Şu anda neredeyiz? Hakan'la buluştuk. Sokağa çıkma yasakları var tabii ki hafta sonu. Özel iznimiz var çekim yapabilmek için. Benim zaten hem sarı hem mavi basın kartım var. Buluştuk Hakan'la, Üsküdar sahilindeyiz. Tam Kız Kulesi'nin önünde bu çekimi yapıyoruz sizlere, aktarıyoruz. Üsküdar sahilindeyiz. Diyeceksiniz ki neredesin günlerdir günlerdir? Vallahi işte iyiyim. Gayet iyiyim. Sadece tabii müsamere seviyesinde bir trol saldırısı, daha doğrusu trol üşüşmesi altındayım. Görüyorsunuz zaten sosyal medya hesaplarımdan. Bu videonun altına yazılacak olan yorumlardan falan fark ediyorsunuzdur. Şahane örnekleri var yalnız bu saldırının. Yani birkaç tanesini Hakan isterseniz arka arkaya ekranlarınıza tam ekran olarak getirsin. Hakan'cığım rica ediyorum bir de böyle uzun uzun tut da ekranda. Böyle doya doya okusun takipçilerimiz bana yazılanları, oğluma yazılanları, aileme yazılanları, yapılanları, nasıl bir bataklığın içinde olduğumuzu kendileri de görmüş olsunlar. Nasıl başladı bu saldırı? Hani merak edenler için çok kısacık anlatacağım. Bundan birkaç hafta önce CNN'de meslektaşım gazeteci Hande Fırat'ın Gece Görüşü programına katıldım canlı yayın konuğu olarak. Gayet de seve seve gittim. Ben biliyorsunuz en başından itibaren yandaş gazeteci, muhalif gazeteci falan diye bir ayrıma inanmıyorum. Bana göre iyi gazeteci var, kötü gazeteci var.
Ve o programda karşımda Sabah gazetesinden, Daily Sabah'tan bir kadın meslektaşım vardı. Nur Hanım, Nur Özkan galiba, Nur Erbay. Tam hatırlayamıyorum soyadını. Hanımefendi böyle ısraren bir takım konuları bir provokasyon diliyle gündeme getirince ben de kendisine nezaket sınırları içinde her seferinde gerçek bilgileri aktardım, cevap verdim. Anlaşılan birileri çok rahatsız olmuş. Çünkü onlar istiyorlar ki bir böyle kayıkçı kavgası olsun yayınlarda. İşte biri ona bağırsın, öteki ona bağırsın. İşte kimileri muhalif gazeteci rolünü oynasın, öteki de iktidarın tezlerini savunsun falan. Böyle buradan bir reyting çıksın falan. Böyle bir formül var medyada. Uzunca bir zamandır var. Bu bir akıl, bir strateji, bayağı kurgulanmış bir yapı bu. Ben bu yapının içinde yer almak istemiyorum ama bütün ekranlarda da bulunmayı uygun görüyorum gazetecilik faaliyeti açısından. Bakar mısınız? Ay ne yapsak, anlatmasak mı bunları Hakan ya? Bakar mısın? Çok güzeller. Ne güzel şehir İstanbul ya. Neyse, bu anlattığım bu yayından sonra birileri bir düğmeye bastı, bir şeyler oldu. Ben orada da ifade etmeye çalıştım. Türkiye'yi bu boş beleş tartışmalarla değil, insanların gerçek sorunlarıyla meşgul etmek durumundayız. Hep söylüyorum, Türkiye'nin çok dramatik, çok sahici, çok gerçek ve milyonları ilgilendiren AK Partili olmuş, CHP'li olmuş, HDP'li olmuş, İYİ Partili olmuş, MHP'li olmuş hiç fark etmez. Ama hepimizin aynı gemide, aynı belediye otobüsünde doğrudan hayatlarımızı ilgilendiren çok önemli, çok kritik, çok hayati sorunları var. Ben o yayında da söyledim. Aynen böyle dedim. Türkiye'nin gerçek sorunlarını konuşalım dedim. Ve ben YouTube ekranında, kendi kanalımda ve bulunduğum her platformda Türkiye'nin gerçek sorunlarını konuşmaya, tartışmaya, veri tabanlı olarak bunları gündemimize getirmeye devam edeceğim. Vazgeçmiş falan değilim. Bu 10 gündür neredeydiniz diye soranlara kendime bir YouTube stüdyo kurdum. Pek yakında o YouTube stüdyo üzerinden düzenli canlı yayınlarla, farklı playlistlerle, farklı kategorilerde karşınızda olmaya devam edeceğim. Bunlarla uğraşıyorum. Sizi bunlardan kısacık bir haberdar etmiş oldum. Gelelim Hakan'cığım, gündeme geçelim mi? Dur. Fakat sağlam soğukmuş değil mi hava? Sen tabii ne güzel paltolar falan, ben böyle biraz ince kaldım. Bu medya düzeniyle ilgili, bu benim itiraz ettiğim medya düzeniyle ilgili en temel saptamayı aslında AK Parti eski milletvekili Sayın Aydın Ünal kendi Twitter hesabından yapmış. O iki tweet'i de Hakan'cığım ekrana getirirsek neden bahsettiğim daha da netleşecek diye tahmin ediyorum. Aydın Ünal biliyorsunuz AK Parti'nin kurucularından değerli bir milletvekili ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok yakın bir çalışma arkadaşı. Çok uzun yıllar Sayın Cumhurbaşkanı'nın metinlerini de o yazmıştı. Yani değerli bir siyasetçi. Şu aralar nerede derseniz önceki videolarımda da anlatmıştım. Sayın Ünal Ankara'da küçük bir mekan tuttu. Orada gençlerle hasbihal ediyor, sohbet ediyor.
İdeolojilerden azade bir muhabbet alanı yaratmaya çalışıyor. Keşke bir fırsat olsa bir gün gitsem, onunla da sohbet edebilsem. Evet, bu medya düzeni böyle ama bu medya düzeni günün birinde bitecek. Biz sabırla bekliyoruz. Bakın, Türkiye'nin gerçekleri öğrenebilmesi için, veri tabanlı gazetecilik yapabilmek için yıllardır sabırla bekledik. Ambargolara uğradık, işsiz bırakıldık, itibarsızlaştırma kampanyalarına maruz kaldık. Bugün de kalıyoruz. Gerçek meslektaşlarım, hakiki gazeteciler Silivri zindanlarında yattılar, yatırıldılar. Her gün tehdit almaya devam ediyorlar. Ama kitaplarını da yazmaktan hiç vazgeçmiyorlar. Türkiye'nin gerçeklerini size anlatmaya devam ediyorlar. Ve bu medya yapısı içinde gazeteleri, yarattıkları bu bataklığın içindeki gazeteleri okunmuyor, tiraj almıyor. Yani bir denetleme raporuna tabi tutulsa bu tirajlar, Türkiye'de hangi gazete gerçekten tiraj alıyor, hangi gazete almıyor bunu görebiliriz ama oralardan da kaçınıyorlar. Reytingler ortada, izlenme raporları ortada. Mesela bu, bakın Hakan'ın şu anda ekrana taşıdığı Cuma akşamı benim 20. saat programının reyting raporu. Yani kim izleniyor, kim izlenmiyor, gazeteci olarak kime güveniyorlar, kime güvenmiyorlar. Bunların hepsi ortada zaten. Neyse, ben bu arada YouTube mini stüdyomu kurmuş bulunuyorum. Ekipmanın önemli bir bölümünü hallettik. Hakan, Kaan. Şimdi teknik altyapıyı kuruyoruz. Yakında join yani katıl butonunu da açacağım. Desteğiniz benim için değerli ve önemli. Bu kanaldan böyle bir şan, şöhret, servet sahibi olmak falan gibi bir hayalim yok. Ama insanların emeğini ödeyebileyim, benimle çalışan arkadaşlarımın. Kanal kendini finanse etsin ve sürdürülebilir bir bağımsız gazetecilik modeli yaratsın. Başka da hiçbir isteğim yok. Kısaca söylemek gerekirse devam ki. Hiçbir şeyden vazgeçmiş değiliz, hiçbir şeyi bırakmış değiliz. Türkiye'nin gerçeklerini konuşmaya ve anlatmaya devam ki. Devam ediyoruz efendim. Şimdi Üsküdar sahilinden size Türkiye'nin gündemini atayım isterseniz. Evet, durumlar böyle. Bu arada Çin treni Çin'e varmış. Kutluyorum, tebrik ediyorum. <laughs> TCDD taşımacılık işi gücü bıraktı, bana her yerden konum atıyorlar. Ya o zaman da anlattım, yine anlatayım. Söylediğimiz şey Çin treni Çin'e gitmiyor değil. O törenin yapıldığı tren Halkalı'ya gitmişti o akşam. Bu hala böyle, yanlış bir şey yok. Benim yaptığım videoda da zaten bunu anlatıyorum. Yalan haber yok, yanlış haber yok, dilenecek bir özür yok ama bu rezil mesajları atanların yargıda verecek bir hesabı var. Hiç şüpheniz olmasın, hepsiyle ilgili dava açtım. Hiç avukatım yoktu. Bugüne kadar hiç mahkemelik olmamıştım. Artık bir avukatım var ve avukatım bütün bunları Takip edecek, gereğini de yapacak diye düşünüyorum. Türk adaletine <laughs> güveniyoruz değil mi? Hem şimdi yargı reformu da var. Güvenmekten başka çaremiz yok. Yalnız ben bir konumda şeyle ilgili rica ediyorum. Sayın Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'la ilgili rica ediyorum. Sayın Bakan neredeyse 1,5 aydır yok. Ne bir röportaj verdi, ne telefonlarımıza çıkıyor, ne mesajlarımıza yanıt veriyor. Gazeteciler olarak kendisine ulaşmaya çalışıyoruz. Hiçbir şekilde konuşmuyor. Hakkıdır da bir açıdan, çünkü gerçekten de kendisi de bir itibarsızlaştırma süreci yaşadı. Keşke hani bağımsız gazetecilere bir röportaj verse, ne olup ne bittiğini anlatsa, bütün bu süreçlerde kim sorumlu kim değil bir anlasak ve benzer bir konumda trenle ilgili olduğu gibi Sayın Bakan'ın nerede olduğuyla ilgili de birileri atsa da öğrensek diye düşünüyorum. Gelelim Türkiye'nin gerçek gündemine. Bütçe geçti. Yani çok gergin bir süreçle geçti bu bütçe. Biliyorsunuz işte bakanlar tansiyonu yükseltti konuşmalarında. Bir parti ve seçmen kitlesi özellikle hedef alındı neredeyse. Yani çok sevimsiz bir bütçe tartışmaları silsilesi izledik. Hiç Türkiye tarihinde böyle bir bütçe görüşmesi ben hatırlamıyorum. Üstelik de bütçe dışında her şey konuşuldu. Yani bütçeyi hiçbir zaman anlamlı bir şekilde konuşamadık, anlayamadık. Cumhurbaşkanlığının bütçesi de geçti. Anladık ki zam almış. Hem kullandıkları örtülü ödenek bütçesi hem de Cumhurbaşkanlığının aylık masrafları %20'ye varan oranda arttı. Biliyorum bazılarınız itibardan tasarruf olmaz diye düşünüyor. <laughs> Ama Türkiye'de milyonlar öyle düşünmüyor. Türkiye'de işsizlik rakamları tavan yapmış vaziyette. Bir tablo var. Hakan'dan özellikle onu ekrana getirmesini rica edeceğim. Daha doğrusu birkaç grafik. SODEV'in araştırması, Sosyal Demokrasi Vakfı'nın araştırması bu. Ve Türkiye'deki işsizlerin durumunu anlatan rakamlar. Nasıl geçiniyorsunuz diye sorulmuş kendilerine, açık uçlu bir soru. Ailemden destek alıyorum, yakınlarımdan borç alıyorum diyor. Mesela işsizlik fonundan bir destek alıyorum diyenlerin oranı bakın en altta gözüküyor. Çünkü Türkiye'de kurumsal bir işsizlik destek yapısı kurulamadı. Sadece yönetilen, uzun zamandır yönetilen bir yoksulluk manzarası var. Ve gene işsizlere sorulmuş, kendinizi nasıl hissediyorsunuz diye, çareyi nerede görüyorsunuz diye bakın ne diyor. Bu çaresizlik duygusu var ya, kendi ihtiyaçlarımı karşılayamıyorum, sevdiklerimin ihtiyaçlarını karşılayamıyorum. Şimdi kiminle konuşursanız, hangi seçmen tabanından olursa olsun ortak bir sorunumuz bu artık. Günde 30 TL ile, günde 17 TL ile geçinmek zorunda olan ve bu rakamlara kilitlenmiş olan milyonlar var. Lokantacılar perişan.
Sanatçılar perişan, esnaf çok ciddi şekilde perişan ve artık esnaf odaları da açıkça durumlarını ifade etmeye başladılar. Sağlık çalışanları hala hak temelli mücadeleye devam ediyorlar. Bir yandan da korona diye bir salgınla, korkunç tablolarla mücadele etmek zorundalar. Bütün bunları görüyoruz, bütün bunları yaşıyoruz ama işte kayıkçı kavgaları, başta anlattığım bu trolleşme meselesi aynen devam ediyor Türkiye'de. Şimdi kimileri 4 diploması var, iş bulamıyor. Adam gitmiş okumuş. Mesela Genç İşsizler Platformu'nda böyle bir sürü genç arkadaşım var. Gitmiş, okumuş, ne bileyim ben, dil öğrenmiş, yurt dışına gitmiş, staj yapmış, eğitime inanmış, çalışarak başarmaya inanmış. Senelerdir iş bulamıyor kimileri. Ama kimilerinin de hiç diploması yok. Aynı anda 4 yerden maaş alıyor. Hamza Yerlikaya'dan bahsediyorum tabii. Kendisinin diplomasının sahte olduğu ortaya çıktı. Türk yargısının belgeleriyle ortaya çıktı. Hiç tartışma götürmez bir konu. Buna rağmen ne bir özür diledi, ne kimse bir açıklama yaptı. Ve şu anda 4 ayrı yerden maaş almaya devam ediyor. Ortaokul diploması var sadece. Lise diploması sahte. Lise diploması sahte olunca aslında üniversite mezuniyeti de sahte olmuş oluyor otomatikman. Yani geriye dönerek baktığınızda. Ha, şaşırıyor muyuz? Yok. Türkiye'de 13 yıl sorular çalındı bu ülkede ve o zaman biz sorular çalındı falan dediğimizde postal yalayıcısısınız, yok şöyle militaristsiniz, böyle darbecisiniz falan diye gene uğramadığımız hakaret kalmamıştı. Anlatamamıştık derdimizi. O soruları çalıp onursuzca bir takım yerlere yerleşen insanlar işte 15 Temmuz'u gerçekleştirdiler sonra. Geçtik bugünlerin içinden hep beraber. Şimdi de Hamza Yerlikaya'nın diploması sahteymiş. Benim üzüldüğüm şu. Hamza Yerlikaya bütün Türk toplumunun sevdiği, değer verdiği milli bir sporcu, başarılı bir sporcu. Ne gerek vardı böyle şeylere? Yazık günah değil mi? Şimdi biz gerçekleri anlatmaya çalışıyoruz ama bir yandan da sürekli olarak haberlere yasak geliyor farkındaysanız. Örneğin Sayıştay raporları. Geçen gün Sayıştay raporları internet sitesine kondu. Murat Ağırel özellikle bu konuyu yakın takip eden araştırmacı gazeteci meslektaşımız biliyorsunuz. Hemen raporları indirmiş ve okumaya başlamış. Sayıştay denetleme raporlarını ve bir bakmış ki raporlar bir anda internet sitesinden uçtu. 24 saat boyunca orada değildi. Sonra ertesi gün tekrar yüklendi. Bu raporlar niye önemli? Çünkü Sayıştay sizin verdiğiniz vergilerle oluşan Türkiye'nin hazinesindeki gelirin kaynağın nasıl kullanıldığını denetleyen kurum. Sizin adınıza yapıyor bunu. Yani kamu adına yapıyor. Hepimizin hakkını savunmak adına yapıyor. O kadar önemli raporlar ki onlar. Ve şimdi raporlara ayrıntılı olarak baktığınızda Türkiye'de birçok belediyede yolsuzluk tablolarını net olarak yazmış Sayıştay raporları. Ha CHP'li belediyeler var, AK Partili belediyeler var. Benim için hiç fark etmiyor.
Kamu açısından da hiç fark etmez. Mesela Ceyhan Belediyesi'nde şu anda devam eden bir yolsuzluk soruşturması var. Nereye kadar giderse gitsin arkasındayız bu soruşturmanın. Gitmesi de lazım zaten. Aynı şey AK Partili belediyeler için geçerli. Şimdi o Sayıştay raporlarına baktığınızda, bakın haberin ekran görüntüsünü Hakan ekranlarınıza getirsin. Birçok belediyede Türkiye'de nasıl yolsuzluk yapıldığı veya sizin vergilerinizden oluşan kamu kaynaklarının nasıl usulsüzce kullanıldığıyla ilgili çok önemli veriler var. Bunları bilmek istemiyorsanız tabii sizin tercihiniz ama biz anlatmaya devam edeceğiz. Benzer şekilde mesela İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu şu anki Ulaştırma Bakanı ile ilgili bir suç duyurusunda bulundu. Haberiniz olmadı. Niye? Çünkü bu habere de yayın yasağı getirildi. Sürekli olarak işlerine gelmeyen haberlere yayın yasağı getiriyorlar. Sosyal medya yasasının içindeki unutturma hakkı kapsamında geçmişte FETÖ ile çektirdikleri fotoğrafları, bulundukları yemeklerin tamamını internet ortamından sildiriyorlar. Şu anda ciddi böyle bir operasyon var yani. Türkiye'nin hafızasını yok etmeye çalışıyorlar. Ama nitelikli gazeteciler, cesur gazeteciler, ahlaklı gazeteciler çoktan bu kitapları yazdılar bile. O yüzden buradan kaçış yok. Asgari Ücret Komisyonu biliyorsunuz devam ediyor çalışmaya. 22'sinde yani işte galiba yarın mı oluyor 18, 19, 20, 1-2 gün içinde açıklayacaklar rakamı. Milyonlarca kişinin beklediği haber. Normal koşullarda 3000, 3100, 3500 seviyesinde olması gerekiyor. Türkiye'deki açlık ve yoksulluk rakamlarına baktığınız zaman. Ama onun yanına bile yaklaşamayacak. Bunu görebiliyoruz. A Haber. A Haber açıklamış kaç para olacağını. Nereden biliyorlar? Vallahi biliyorlar işte. Geçmişte Taraf Gazetesi, hani o bavulcu arkadaşlar nereden biliyor idiyse, bugünlerde Sabah Gazetesi'nde bazı köşe yazarları bazı soruşturmaları nasıl önceden haber alıyor idiyse yine aynı kaynaklardan biliyorlar herhalde. 2600 civarında bir rakama geleceği söyleniyor asgari ücretin. Yani Türkiye'nin gerçek gündemi bu işte. Türkiye'nin gerçek gündemi bu. Biraz da siyaset anlatayım isterseniz. Ankara'dan haberler. Çoklu AKP'ye geçtik. <laughs> Çoklu bara vardı ya, çoklu AKP var şimdi. Niye öyle diyeceksiniz? Şimdi biliyorsunuz AKP ile MHP arasındaki ittifakta uzunca bir zamandır ciddi bir gerginlik var. AK Parti MHP seçmen tabanına kendisinin kitlenmesinden çok rahatsız. Kuruluş ilkelerinin çok dışında bir noktada siyaset yapıldığını düşünen ciddi bir kesim var AK Parti'nin içinde. Ve o yüzden de bu ittifak yapısının değişmesi gerektiğine inananlar da var. Bunu Sayın Cumhurbaşkanı'na da defalarca söylediler biliyorum. Ve Cumhurbaşkanı da bir çıkış planı içerisinde, o görülüyor. Yani bir yanda Bülent Arınç'ın, İhsan Aslan'ın, hatta son dönemde Numan Kurtulmuş'un seslendirdiği ve temsil ettiği bir AK Parti var. Bir yanda da Sayın Devlet Bahçeli ile ittifak içerisinde daha sert, daha milliyetçi tonu yüksek mesajlar veren bir AK Parti var. Bunların hangisi gerçek AK Parti ve bunların hangisi Türkiye hızla seçime doğru ilerlerken ittifak modeli içinde yer alacak, onu bence yaşayarak göreceğiz. Ama bir çıkış planı, bir formül aradıkları kesin. Mart ayında AK Parti'nin genel kurulu var. O genel kurulda Numan Kurtulmuş'un AK Parti Genel Başkanı olması ve böylece Türkiye'nin partisiz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine yumuşak geçişinin bir ihtimal olduğu da gene Ankara'da konuşuluyor. Peki muhalefet bloğu ne yapıyor dersiniz? Türkiye İttifakı'nı konuşuyorlar. Türkiye İttifakı ne? Sayın Cumhurbaşkanlığı'nın öncülüğünde seçimden önce güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmek ve bu sistem içinde Türkiye'yi seçimlere götürmek. Yani böylece bir başkan değil, temsili bir cumhurbaşkanı ve yine başbakan ve kabineden oluşan bir yapı kurulacak. Bu ne kadar gerçekçi? Bugün Durmuş Yılmaz, İYİ Parti milletvekili ve Merkez Bankası eski başkanının bir tweet'i vardı. Durmuş Yılmaz soruyor, diyor ki muhalefet ittifakı bir karar vermek zorunda. Cumhurbaşkanına güvenip beraber bir yol mu yürüyeceğiz? Yoksa önce seçim yapıp sonra Türkiye'yi bu noktaya getirenlere hesap sorup ondan sonra mı seçim parlamenter sistemde birlikte olacağız diye bir tweet. Şimdi bakın Hakan ekranlarınıza getirsin. Önemli bir soru. Muhalefet ittifakının üzerinde uzun uzun düşünmesi gereken bir soru. Artık toparlarken birkaç haber de isterseniz dünyadan vereyim. Yeni Zelanda, kadın liderle yönetilen Yeni Zelanda korona meselesini ilk bitiren ülkelerden biri olmuştu, sıfırlayan. Şimdi de biliyorsunuz aşıyı aldılar. Kendi ülkelerinde bedava aşılama yapıyorlar. Aynı zamanda da dünya ülkelerine aşı yardımında bulunuyorlar. Böyle bir noktaya geldiler. Alkışlıyorum hem Yeni Zelanda'yı hem de elbette ki başındaki o şahane kadın lideri. Bir başka kadından bahsetmek istiyorum. Adı Mac Kenzie Scott. Mac Kenzie Scott. Böyle söyleyince tanımadınız ama dünyanın en zengin adamı olan, Amazon'un da sahibi olan Jeff Bezos'un eski eşi desem belki daha iyi hatırlarsınız. Bu boşanmanın ardından Mac Kenzie Scott dünyanın en zengin kadın sermayedarı haline gelmişti hatırlarsanız ve bayağı olay olmuştu. İşte efendim yarı yarıya servet paylaşımı hak mıydı, haksızlık mıydı? Büyük bir haktı tabii ki. Çünkü Jeff Bezos, Mackenzie Scott'la evliliği içinde bütün o şirketleri kurdu. İkisi beraber çalıştılar ve bu noktaya getirdiler o şirketleri. Mac Kenzie Scott Temmuz ayında bir karar vermiş. Ve pandemi koşullarından daha derin bir şekilde etkilenen yoksullara servetinden bağış yapmış. Yaklaşık 6500 yardım kuruluşuna 4.2 milyar dolar aktarmış şu ana kadar. Kendi blogunda da bunun sebeplerini yazıyor. Özellikle gıda yoksulluğu çeken kesimlere bu parayı göndermiş. Ben Uğur Gürses'in yazısında okudum ve çok etkilendim gerçekten de. İşte dünyanın tam olarak buna ihtiyacı var. Dayanışmaya ihtiyacı var. Mac Kenzie Scott'un blogundaki yazıyı aşağıdaki linke bırakalım Hakan'cığım, okumak isteyenler için. Bugüne kadar erkek ağırlıklı liderler dünyayı yönetti. Belki bugünden sonra kadınların şefkatine ve dayanışma iradesine daha fazla ihtiyacı var gezegenin. Bu aralar sosyal medyada geçen hafta bak kedi yok, farkında mısın Hakan bu videoda ya? Ama biz kedisiz videoyu bitiremeyiz. Onun için bir kedi videosu koyacağım finalde. Bu aralar sosyal medyada Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un kedi severken bir videosu viral oldu. İşte tırnak içinde muhalif bir takım isimler çok şey yapmışlar kendisine, eleştirmişler, dalga geçmişler falan. İşte böyle kedi mi sevilir falan.
Yerim ben seni, yerim ben seni. Ya vav ne? Vav ne ya? Vav ne ya? Ne vav ne vav? He? Ne vav? Ne? Yerim seni ben. Ne be? Ne? Ne? Tamam. Bum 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 bum.
Vallahi ben bayıldım videoya. Çok yersiz bir eleştiri olduğunu düşünüyorum. Gayet de böyle de kedi sevilir. 5 kedisi varmış Altun ailesinin. Çok güzel. Ben de kedimi aynen böyle mıncıklayarak seviyorum. O videoyla isterseniz bugünün YouTube gündemini bitirelim. Bir tane de şiir okuyayım diyorum finalde. Ha? Hakan? Çok sevdiğim bir şiir. Aşkım da değişebilir, gerçeklerim de. Pırıl pırıl dalgalı bir denize karşı, yan gelmişim diz boyu sulara, hepinize iyi niyetle gülümsüyorum. Hiçbirinize dövüşemem. Siz ne derseniz deyiniz, benim bir gizli bildiğim var. Sizin alınız al, inandım. Sizin morunuz mor, inandım. Ben tam dünyaya göre, ben tam kendime göre. Ama sizin adınız ne? Benim dengemi bozmayınız. Hepinize iyi niyetle gülümsüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.